Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Soylu. Photoshop eğitim setimizin lekeler, sivilceler nasıl giderilir? Spot Healing Brush Tool ve Healing Brush Tool'la bunlar nasıl giderilir öğrenmiştik. Hatta şu çalışmamızı bu şekilde olan bir çalışmayı şu şekle çevirmiştik. Şimdi bir adım daha ileri gidip tabii o derste size şöyle bir söz vermiştim. Cilt rötuşu nasıl yapılır, daha düzenli, daha düzgün bir şekilde nasıl yapılır bunu da öğreteceğimi söylemiştim. Şimdi bu düzenlemeyi öğreneceğiz. Yani size şunu öğretmiş olacağım. Kendi fotoğraflarınızı veya bir başkasının fotoğrafını nasıl kısa zamanda rötuşlayabilirsiniz? Düzgün, pürüzsüz bir cilt elde edebilirsiniz. Aynı zamanda makyaj da yaparak onu daha güzel, daha iyi görseller haline çevirebilirsiniz. Bunu öğrenelim. Bunun için tabii arkadaşlar öncelikle bakın, bu çalışmamızın ilk hali şu hale getirmiştik. Şimdi cilt rötuşuna geçelim. Buradan devam ediyoruz. Şimdi Ctrl J diyerek çalışmamızı bir layer kopyalıyoruz. En üstte şöyle buraya kopyalanmış hali geliyor. Şu şekilde düzenledikten sonra Ctrl I yani inverse yapıyoruz ve böyle bir görüntü elde ediyoruz. Korkmayın, endişelenecek bir şey yok. Böyle kötü, böyle korkunç bir görüntü oluşabilir. Bu aslında bizim istediğimiz şey. Bunu düzenleyeceğiz daha. Inverse yapıp bu şekilde bir görüntü elde ettikten sonra gelip şuradan Vivid Light'ı seçiyoruz arkadaşlar. Karışım modları, bakın karışım modlarından Vivid Light'ı seçtik. Böyle bir görüntü elde ediyoruz. Bu normal bir durumdur. Şimdi gelelim iki tane filtre uygulamaya arkadaşlar. Bu filtrelerden birincisi filtre bölümünden Other ve High Pass diyoruz. Şimdi High Pass uyguladıktan sonra bakın bu High Pass'in şimdi bütün çalışmalarda size anlatmak istediğim ve özellikle üstünde durduğum şey mantıktır her zaman. Birisi 5 der. Bu 5 diğer fotoğrafa uymaz. Birisi 10 der, bu fotoğrafa uymaz. Burada önemli olan şey bu radius'u sizin gözde böyle şöyle şu şekilde bakın bir bulanıklık yaratıp hafif bir bulanıklık oluşacak. Bu bulanıklık sanki böyle bir camın arkasından bakıyormuşsunuz gibi ama çok da değil. Bakın şu şekilde de değil. Şu şekilde şu 3, 3,5 seviyelerinde bir bulanıklık oluşturacaksınız arkadaşlar. Mesela bu iyi gibi duruyor. Bunu okey diyelim. Şimdi işlemimizi, high pass işlemimizi yaptıktan sonra ikinci filtremizi uygulayacağız. Bu filtre filter, blur, Gaussian blur. İkinci filtremiz. Arkadaşlar ikinci filtremizde en sağa doğru gidersek buradaki detayların çok fazla arttığını görürsünüz. Sola doğru gidersek de blurlanma oranı artar. Burada bakın bu son aşama olduğu için dikkatli hareket edeceğiz. Şuradaki şu bölgeye dikkat edin ve oradaki düzelmenin nasıl değiştiğine bakın. Buna göre ayarlayacağız. Mesela burada bu çalışmanın götürdüğü şöyle bir çok oluyor. Bak çok bulanık yaptı. 1,5 da hala fazla gibi. 2 olabilir gibi.
2 ile 3 arası bir değer seçelim. 2,5 seçelim. 2,5 fena görünmüyor arkadaşlar. Tamamen çalışmanın duruşuna bakıyoruz ve uygulanmış haline bakıyoruz. OK diyoruz. Bir düzeltme elde etmiş olduk arkadaşlar. Bakın düzeltmenin ne kadar etkili olduğunu anlayabilmek için yakınlaşarak şu filtreyi açıp kapatalım. Bakın açıp kapattığımızda bir düzeltme elde ettik. Ama bu düzeltme, bu blurlama, aynı zamanda bu düzeltme. Şimdi iki şey oldu burada. Birincisi burada bu düzeltmeyi elde ederken bu düzeltme bütün detaylara uygulanmış oldu. Gözlere uygulandı, kaşlara uygulandı ama bu kadar gerek yok. Bu rötuş her tarafa uygulamak detayları öldüreceği için burada uygulanan buraya gelen layer'ın yanına gelip buradan bir maske atıyorum. Peki Ctrl Z diyeyim. Alt tuşuna basarak maskeye bastığımda ise maskem siyah gelir. Hazırlamış olduğum bu rötuş layer'ının yanına maskemin siyah gelmesi bu rötuş layer'ının alttaki resme hiç uygulanmadığını gösterir. O zaman ben bu maskeyi seçer. Elime de bir fırça alır. Bu fırçanın da boyutunu şöyle şu şekilde büyütelim. Hardness'ını da şöyle bakalım. Şu şekilde çok sert olmayacak şekilde hardness'ını da 0 yapalım. Hardness'ı da 0 olsun. Bu şekilde bir fırça ucu alalım ve bunu beyaza boyarsam maske üstünde beyaza boyadığım bölgeler alttaki resme sirayet eder. O resimde çalışır. Yani beyaza boyuyorum bu kısımları. Bu kısımlar rötuşlanmış olacak. Tabi burada bu işlemi yaparken saçlara dokunmuyorum, gözlere dokunmuyorum, kaşlara dokunmuyorum. Buralar önemli. Şuralarda küçük çalışıyorum arkadaşlar. Şuralarda. Şuralarda tamamen uygulanacak. Buralarda rahat rahat çalışabilirim. Şuralara uygulayacağım. Gördüğünüz gibi ben bunu uyguladıkça şuradaki maskede yüz daha belirgin hale gelmeye başlıyor. Evet. Epey iyi uygulandı. Güzel oldu gibi duruyor. Bakalım hata var mı? Şimdi arkadaşlar bir maskeyi açıp kapatacağız. Şöyle bakın. Bakın yakın daha iyi.
Daha iyi hissedeceksiniz. Şu köşede bir beyazlamaya sebebiyet verdiği için bu köşede uygulamayacağım. Uçlarda, şurada ve şurada. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kısa bir şekilde düzgün bir şey ortaya çıkarmış olduk. Hatta şuraya da biraz uygulayalım. Şuradan beyaz rengi alıyorum ve fırçamı tekrar maske üstünde kullanıyorum. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi çok başarılı oldu. İsterseniz arkadaşlar makyaj yapmasını öğrenelim. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle buna bir far uygulayalım arkadaşlar. Burada önce şu üstte bir layer atalım. Yeni bir layer getirelim arkadaşlar. Bu layer'ın rengini de seçmek istediğiniz rengi, hangi renk olursa artık bunu hangi renk istiyorsanız o rengi belirleyerek uygulayacağız. Örneğin şöyle bir renk uyguladık diyelim. Burada tabii bu artık sizin nasıl istediğinize de kalmış bir durum. Şöyle fırçanızı bakın hardness değerini 0 yapalım ve size'ını da küçültelim. Bu size'ını şöyle bakalım bir. Mesela alt tuşuna ve mouse'un sağ tuşuna tıklayarak şöyle, evet, size'ı iyiymiş. Size'ı 25 olsun, hardness da 0 olsun. Şimdi en başta kötü görünecektir. Önemli değil. Kafanızda bir soru işareti olmasın. Buraları temizleyeceğiz sonra. Şuralara uygulamaya başlıyorum arkadaşlar. Burada nasıl uyguladığınız size kalmış. Biraz da zevkinize kalmış bir durum. Tabi burada bazen şu fırça ucunu küçültüp büyütmek gerekebiliyor. Bunu buradan da yapabilirsiniz. Alt tuşuna basarak mouse'un sağ tuşuyla sağa sola çekerek fırça ucunu da küçültebilirsiniz. Sağa sola çekip bırakın. Şimdi devam edin sol tuşla. Biraz fazla taşsa da önemli değil, oraları temizleyeceğiz daha sonra yanına maske atarak. Evet, bu şekilde falan olabilir. Çok da fena durmuyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Burada tabii bunun üstüne bir kere bunu soft, bunu nasıl kullanacaksın? Mesela burada birkaç kullanım şekli var arkadaşlar. Screen Color Dodge var. Bunlar abartılı olabilir. Burada genellikle soft light daha çok işe yarar. Soft light'ı uygulayalım. Soft light'ı uygulayalım. Tabii bu burada her tarafa uygulanmış durumda. Bunun yanına bir maske atalım. Maskemiz beyaz gelsin. Bu tamamen uygulanıyor demek. Şimdi buradan X'e basarak veya şuradan tıklayarak da rengi değiştirelim ve fırçamız elimizde.
Şimdi maskemizi siyah boyuyoruz. Maskemizde siyah boyadığımız yerler bunun uygulanmamasını istediğimiz yerler olacak. Hardness'ı 0, çapı 50 civarı. Şöyle şuraları fazlalarını şöyle siliyorum arkadaşlar. Bir de şu opacity'yi düşüreceğiz arkadaşlar biraz. Çünkü fazla olabilir, fazla görünebilir. Şu opaklık derecesini değiştirelim biraz. Mesela şu şekilde iyi gibi görünüyor. Daha doğal bir görüntü verecektir. Buna göre boyayalım. Ya da bunu açalım, tamamen %100 yapalım. Boyadıktan sonra opacity'yi değiştirelim. Bu artık size kalmış. Çok da önemli değil sıralaması. Şu uçlara biraz değsin ki oralarda yumuşak bir geçiş olsun. Evet. Fena görünmüyor. Çok güzel oldu. Burada tabi rengi farklı isteyebilirsiniz. Demode oldu diyebilirsiniz. Onları değiştirmenin yöntemini de göstereceğim. Şimdi burada opaklığı düşürelim arkadaşlar biraz. Şu şekilde falan olabilir. Evet, güzel. Fena değil. Şimdi bunun rengini nasıl değiştireceksiniz? Bunu şöyle yapabilirsiniz. Hue Saturation'a gireceksiniz arkadaşlar. Şuradan gelip Hue Saturation diyeceksiniz. Hue Saturation dedikten sonra bunun alt tarafına tıklayacaksınız ve bunun alttaki bir yandan bir ok çıkacak. Bu sadece alttaki layer'ı etkiliyorum. Bunu sadece düzeltiyorum demektir. Buradan bunun rengini istediğiniz başka bir renge dönüştürebilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz. Tabi buradaki saturation değerleriyle de oynadığınızda alttaki renk skalası değişecektir. Ve lightness değerleriyle oynadığınızda da yine farklı tonda, farklı renkle, farklı ışıkta renkler alacaksınız. Ben bunları şimdilik bir böyle kalsın, tamam. Sonra değiştiririz yine istersek. Şimdi gelelim şuraya. Şuraya bir ruj sürelim arkadaşlar. Şurada OK diyelim. Yeni bir layer attık buraya. Yeni layer attık. Şöyle gelelim, yeni bir renk alalım o zaman. Kırmızı bir renk alalım şuradan bir yerden. Aldık. Şimdi buna göre fırçayla yeni layer'ımın üstünde şuraları düzgün bir şekilde, bu köşelerde biraz küçük kullanın. Şimdi buralarda biraz büyütebiliriz. Bu şekilde bir uygulama yaptık. Tabii ne kadar yapay görünüyor değil mi? Bunu nasıl düzelteceğiz? Gelip buradan karıştırma modlarını uygulayacağız. Hangi modu uygulayacağız? Mesela bakın, Soft Light daha yumuşak bir etki. Overlay daha sert bir etki. Mesela burada karıştırma modlarına bakalım. Bak, screen daha pembemsi bir renk aldırdı.
Burada ya overlay'i seçip opasitesini düşüreceksiniz. Şöyle yapacaksınız. Böyle bir şey olacak. Bakın opasitesini düşürdüm. Ya da geleceksiniz soft light seçeceksiniz. Bu daha böyle doğal bir görünüm verir gibi görünüyor. Bu çalışma için özellikle daha doğal bir görünüm oldu soft light'ta. Böyle opasitesini düşüreceksiniz. Bakın görüyorsunuz çok güzel oldu. Şurada bir şey var, bir iz var. Bunu düzeltelim. Şunu şuradan düzeltebiliriz. Yama aracımı alıyorum. Patch tool'umla şu bölgenin sınırlarını küçük bir şekilde çekip şuradan sona da getirebilirim. Şurada daha şu çizgiyi tam aynı hizada olacak şekilde. Evet. Peki başarılı oldu. Şuradaki çizgilerle biraz oynayabiliriz isterseniz. Şimdi şuna tekrar gelelim. Bu maske miydi? Hayır, bu göz. Şunlar dudak. Evet, şu maskeye geldik. Bunun yanına bu layer'a geldikten sonra bunun yanına bir maske atacağım. Maskeyi attıktan sonra şurada siyah fırçamı alıp fazla olan yerler var mı? Şuralarda bakacağım. Yok, Ctrl Z diyeyim. Hayır. Şunu peki layer'ın kendisini seçeyim. Şu anda kırmızı renk hala duruyor. Şöyle şuralarda biraz düzeltme yapalım. Şu anda biraz taşma var. Onu halledelim. Şu maskeye gelelim. Siyah rengi alalım. Şu maske üzerinde şuralardaki taşmayı giderelim. Ctrl Z diyeyim. Çok oldu. Bunu sert yapabiliriz biraz daha. Evet, şu üstte biraz ekleme yapmak gerekiyormuş gibi. Layer'ı aldım, seçtim. Fırçayı aldım. Başarılı duruyor. Evet, çok başarılı duruyor arkadaşlar. Çok güzel. Şurayı bir hafiften dışarıdan biraz bakalım, uzaktan. O zaman ekleme yapalım. Şuradan fırçayı alalım. Layer'ı seçelim. Şu araya bir ekleme yapalım şuraya biraz. Evet, çok çok daha başarılı oldu. Çok daha güzel oldu. Şuradakini değiştirelim. Bakın şuradaki Hue Saturation'a gelip şu rengi bir değiştirelim. Bakalım başka renklerde şuna uyumlu olsun. Alttaki renge uyumlu olsun. Evet, çok çok daha başarılı oldu. Satürasyonunu biraz arttırıp azaltabilir ve lightness'ıyla da biraz oynayarak bu etkiyi değiştirebilirsiniz. Çok çok daha güzel oldu. Şöyle birazcık daha şu renge bir bakayım, emin olayım tam olarak. Evet. Şöyle bir bakalım bunun opaklığına, şunun opaklığı %40 civarları iyi olmuş, fena değil. İsterseniz şu biraz size çok geliyorsa biraz daha opasitesini düşürebilirsiniz arkadaşlar. Daha doğal bir görünüm isteyen arkadaşlar için söylüyorum yani.
Evet, opacity değeri böyle iyi oldu gibi duruyor. Şu da güzel oldu. Şimdi ilk haline bakalım. En baştaki ilk haline bakalım. Şu en alttan Ctrl J diyelim, o sivilceli hali. O fotoğrafı alıp şöyle bir en üste atalım. After before yapalım. Arkadaşlar ilk hali buydu fotoğrafımızın. Şimdi bir en son yaptığımız haline bakalım. Bu şekilde. Gerçekten güzel bir uygulama oldu. Bu şekilde güzel bir ders öğrenmiş olduk. Rötuşlama, temizleme, makyaj böyle hoş, güzel oldu. Siz de artık çalışmanızda kendi fotoğraflarınızda veya başka şekilde uygulayabilirsiniz. Başka derslerde görüşmek üzere. Ben Sinan Soylu. Şurada da küçük bir şey var. Şuna değiştirelim mesela. Bakın şu altta başka bir çalışmanın parçası burada kalmış. Şunu da şöyle getirip şuradan şu bölgeden alıp şöyle crop yapabiliriz. İsterseniz böyle yapabiliriz bakın. Çok güzel oldu. Çok başarılı oldu. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.